Kimse var mı burada?
Evet.
Kimse var mı?
Evet. Merhaba.
Neredesiniz? Sağ mı sol mu? Benim sağ.
Sizin sağınız.
Benim sağım.
Evet. Evet. Tamam.
Bank.
Aynen. Oturuyorum.
Tamam. Ya bir şey soracağım. Özür dilerim de benim biraz param vardı da bozdurmam gerekiyor ama dövizciye gitmem gerektiğini söyledi bizimkiler. Bilmiyorum yani buralarda yokmuş bir de. Köprünün oradan köprü var değil mi?
Ben de tam olarak bilmiyorum burayı ama
Ha, oradan yolladılar. Bu tarafa doğru meydana doğru git dediler de.
evet. Dümdüz devam edeceksiniz bu taraftan.
Ama şey dövizci arıyorum ya, meydanın orada dövizci var mı yoksa ne, ne tarafta?
Var var. Evet. Evet. Yani şu an olduğunuz gibi devam edeceksiniz.
Tamam, şu an bekliyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Ne istiyor abi beyefendi?
Ha, siz arkadaşınız mı?
Dövizciye gitmesi gerekiyormuş. Hayır.
Dövizciye mi gideceksin kardeş?
Evet, param var da benim.
Dövizci ne kadarın var? Ne var? Ne var üstünde bakayım? yüz.
Bizimkiler verdi de öyle öylesine. Ben şey yapacağım işte.
Ha. Burada ne kadar var biliyor musun?
Bozduracağım eve.
Burada iki yüz T L tek var. Ha, iki yüz T L var.
Ha, ama ama şey dövizciye git de,
iki yüz T L değil.
iki yüz T L tek var hanımefendi. iki
dövizciye
T
yüz T L var.
git dediler.
L değil.
T L o hanımefendi. iki yüz T L var burada.
Değil.
Dövizciye gitmene gerek yok. Ben sana bozdurabilirim istersen.
Şey, bence yok.
Valla.
Siz gidin isterseniz.
Ha, hayır, eğer eğer
Ee, var üstünde var iki yüz T L. Ee, ben sana o zaman e, burada bak e, kardeşim bak burada e, elli elli yüz lira var.
iki yüz T L değil. E, kandırmaya çalışıyor şu an sizi.
İstersen ben sana bir tanesini bozdurayım.
Yok bence yok, siz bırakın.
Fazla da çekmiyor bende.
Ee, siz oturun banka birazcık.
Fazla da çekmiyor.
Aynen oturun yavaş efendim.
Hanımefendi neden karışıyorsunuz ki hanımefendi?
Siz onu cebinize koyar mısınız birazcık?
e, ama bozduracağım ya o.
Tamam, bozduracağız. Ben götüreceğim size.
Ben sana bir tanesini bozayım mı istersen? Bir tanesini bozayım.
Siz gider misiniz artık yoksa çağıracağım.
Ya ben de istiyorum da abla niye istemiyor bilmiyorum.
Bak burada yüz T L vereceğim bana kardeş.
Ya abicim gerçekten gider misin?
Bak.
Git yani.
Nereye gideyim?
Varsa nereye gidiyorsan git yani.
Ama bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Şimdi ben meydan uzaksa oraya kadar yürümeyeyim. Abi abi bozduruyorsa
Tamam gel. Gel gel. Gel ben seni dövizciye götüreyim gel.
Hayır, kandırmaya çalışıyor sizi.
nasıl?
Elinizde iki yüz dolar var ve iki yüz T L olduğunu söylüyor.
Ben se seni dövizciye götüreyim mi? Seni dövizciye götüreyim mi kardeşim?
Yalan söylüyor.
Ha.
Dolandırıcı yani.
Dövizciye gitmek ister misin?
Yok abi.
Dövizciye gidelim mi?
Ama ben nasıl gideceğim?
Siz artık gidin bence.
Kadın kız seni kandırıyor, kız seni kandırıyor.
Ben sizi götürebilirim.
Niye?
Gel seni kandırıyor, kız seni kandırıyor gel.
Niye ki?
Sizi asıl kandıran o.
Ama
Gülüyorsunuz bakın yani yalan söylüyorsunuz bir de gülüyorsunuz.
Yok, gerçekten.
sen bana yardım edeceksin.
Gel paranı yiyecek gel.
Abi yardım etmeyecek.
Yardım edeceğim gel.
Vallahi yardım etmeyecek.
Siz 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 edin.
Elinde iki yüz dolar var.
Bu bu iki yüz mü?
Tamam, ben iki yüz dolar var. yüz dolar, yüz dolar. İki tane yüz dolarınız var.
Evet evet bizimkiler de öyle demişti, bahsetmişti.
İstersen, heh, aynen. Az önce iki yüz T L olduğunu söyledi. Dolandırıcı o yani, anladığınız üzere.
Evet evet doğru doğru söylüyorsun.
Kardeşim bak seni kandırıyor.
Ha, hayır abi, yok yok ben yardım istemiyorum senden.
Abi.
Ben gidiyorum o zaman tamam mı?
Teşekkürler.
Evet hadi güle güle.
Yok teşekkürler. Yani sizin tanıdığınız zannettim, güvendim biraz da.
Hayır hayır değil.
Bizi duydu diye mi geldi bu?
Yani bilmiyorum. Durdu yani saçma bir şekilde.
Onu da gönderdik kötü niyetli ama yani ben nasıl gideceğim şimdi?
Ben sizi götürürüm. Direkt kendiniz teslim edip kendiniz alın. En iyisi bana da güvenmeyin çünkü kimseye güvenmeye gelmez, gördünüz.
Ha. Be- beni beni dövizciye götüreceksin değil mi?
Aynen.
Tamam o zaman.
Gidelim o zaman şimdi. Kalkın istersen.
Ha, gidelim mi?
Aynen.
Siz kalktınız mı?
Kalktım.
Tamam.
Gelin.
Tamam. Ön, ön, önüm boş mu?
Evet evet.
Ha, ben görüyorum zaten, sıkıntı yok.
Nasıl gö-
<laughs> Şaka yapıyorum ben size.
Ya.
<laughs> Kamera şakası yapıyorum. O arkadaş da benden bu arada. Biz sosyal deney çekiyoruz.
Aa, tamam.
<laughs> Kusura bakma ya.
<laughs>
<laughs> Vallahi seni de yerinden ettim de.
Yok sorun.
Ee, biz sayede bir farkındalık sosyal deney çekmek istedik. Yardıma ihtiyacı olan görme engelli bir vatandaşımız hani yardım isterse insanlardan nasıl tepki alır diye öyle bir şey görmek istedik. Bunu paylaşmak isterim. Gizli kameram da var arkada bu arada. Aynen. Paylaşabilir miyim?
Tabii ki.
İzin var değil mi?
Evet.
Teşekkürler. Bro, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bura, bura Bakırköy.
Bak bak.
Bakırköy değil mi burası?
Yabancı mısın?
Yo, buralıyım aslında ama yurt dışından geldim. Birkaç aydır orada.
Buralısın, Bakırköy'ü mü unuttun?
Efendim?
Bakırköy'ü mü unuttun buralısın?
Ha, yani burada oturmuyorum aslında.
Gel otur.
Oturayım. Karşıda oturuyorum aslında. Buraları zaten bilmiyordum.
İçer misin sigara?
Yok, kullanmıyorum. Buraları zaten bilmiyordum da öyle bir kere gelmişliğim oldu olmadı yani, hatırlamıyorum küçükken o da. Sonra yurt dışına çıktım. Bir sekiz dokuz aydır falan oradaydım. Çalışıyordum. Geldim şimdi de arkadaş çağırdı buraya. Şerefsiz beni ekti ya.
Vay ne vay.
Şimdi karşıya gitme saati de
Sen yurt dışındasın, seni çağırdı bir de buraya. Sen geldin buradasın. Kaç bu zaman görüşmüyor musunuz?
yani onun için yo şöyle onun için gelmedim aslında ama gelmişken hani
Ama onunla görüşmüyorsunuz değil mi uzun zamandır?
evet.
Vay ne.
Vallahi yine çıktı, evet doğru söylüyorsun. Bro ama şey o taraftan geldim yeni havalimanından. Buradayken hazır biraz takılayım da şimdi trafik saatine kaldım. O yüzden gitmek istemiyorum şimdi. Birkaç saat oyalanayım diyorum, trafik trafik bittikten sonra giderim dedim.
E gel otur takıl bizde.
Ben de
Gel gitmez, İstanbul trafiği bitmez.
vallahi yani kaçtan sonra bitiyordu?
Dokuz buçuk ondan anca açılıyor.
Evet doğru, ben de öyle hatırlıyorum.
Gel bizde oturursun ya, takılırız.
Tek misin?
Te- var olsun, ne olacak, tanışırsın, arkadaş olur.
Arkadaş var mı? Erkek mi kız mı?
Var, hepsi var.
Hepsi mi?
Hepsi var. Var, hangisinden istiyorsa yaparız sana.
<laughs> Güzel. Şey diyeceğim, bende biraz para da var da dövizci falan var mı burada?
Var var, tanıdık da var.
Dolar var çünkü ben.
Var, tanıdık da var.
Tanıdık? Ha.
Aşağıda meydanda var tanıdık.
Valla.
Bizim Memo var ya.
Sizin memo var. Bende bin dolar var.
Tamam.
Bin dolar ne kadar ediyor ya? Hiç bakmadım ha.
Tayyip konuştu, on dört oldu.
<laughs> Vallahi bilmiyorum.
Sonra ne oldu, düştü mü etti mi bilmiyorum. O konuşurken on dört oldu.
Vallahi bilmiyorum. Hiç bakmıyorum. Öyle ben dolarla kazanıyordum ya. Bunu öyle harçlık olarak aldım.
Bur burada iyi yersin.
İyi mi?
Çatır çutur yersin burada.
Vallahi.
Anasını ağlatırsın. Kaç yapıyor? on dört olsa, bin dört yüz olsa sen burada rahat iki hafta krallar gibi yaşarsın.
Vallahi.
Vallahi. Ama çıkıp karıya kıza ezeceksen iki gece götürürsen.
Ha, bilmiyorum nasıl harcayalım? Birlikte harcayalım.
Sen nasıl istersen. Ya birlikte olmaz, beraber. Bende de var öyle ortak. Belli olmaz tabi var.
Sende de mi var? Kaç dolar?
Dolar yok bende, T L var.
Ha, T L. Kaç T L?
bin T L var. Ama şimdi söylenmez ya.
Yani bin T L, bin dolar. Fark etmez. Sonuçta ikisi de bin.
Tabii tabii karaya gideriz. Rus karı ayarlayalım seni.
Valla. Senin isim neydi?
Sen Türk kızlarını açın Mert.
Mert.
Rus ayarlarız.
Mert galiba bro sen fazla hızlı takılıyorsun ama ben severim.
Yok be.
Sıkıntı yok.
Gel ayak uydurursun ya. Hallederiz onu.
Valla ne yapalım diyorsun yani şimdi? Üşüyorum ya.
Bir yere geçip çay may içelim mi?
Olur olur da sonra ne yapacağız? Planımızı kuralım burada. Sonra gidelim.
Hava karardıktan sonra anlık yaşayacağız.
Buradan peki?
Burada değil ya.
Nerede?
Beşiktaş'a gideriz.
Beşiktaş.
Hayat bir Beşiktaş'ta akıyor. Taksim'de biraz sakat akıyor. Kadıköy'e ben takılmıyorum.
Niye?
Yok orası bizi sarmaz ya. Tam bize göre değil.
Niye? Oraya da bazen gidiyorum da şimdi ben uh, üşüyorum.
Vereyim montu.
Yo yo eyvallah. Nasıl bir şey yapacağız şimdi? Planımızı kuralım. Çay may içeceğiz, yemek yiyelim, tatlımızı yiyelim, her şeyi yiyelim. Ondan sonra aktivite olarak...
Sonra akacağız. Baba gitmeyiz, direkt klaba gideriz ya.
Ama erken değil mi daha? Gece klaba gidelim.
Şu, şu an gitmeyiz zaten, gece gideriz. Ve yemek yiyip otururuz bir saat muhabbet.
Tam ge...
Üstüne çayını tatlısını alırız bir saatte orada. Saat kaç şu an?
Saat yediye geliyor da.
Tamam.
iki saat dokuz. Ee, geceye üç saat daha var. üç dört saat.
Önden demleniriz. on ikide girmeyiz. on ikide zaten milletin kafa bulmuş oluyor. Biz de kafayı bulalım ki özgüven gelsin.
O zaman şey yapalım. Bizimkilere haber vereyim. Ben bugün hani gelmeyeceğim.
Kalacak yerimiz ya, bize kalırsın ha bu akşam ben sana.
Yer tutalım.
Ne?
Rezidans var.
Ne gerek var, gel bize kalırsın. Hiç sıkıntı olmaz.
Yok valla.
Zaten hatırlamazsın bile hiçbir şey.
Bin dolarla biz ne yapabiliriz? Onu bana planını söyle.
Ne yapabiliriz?
Yeme, içme, sıçma.
Tamam. Dolu dolu mu istiyorsun?
Yani yeterse, yetmezse ayarlarım da.
Yeter yeter, bende de var.
Tamam.
Sen dolu dolu mu yaşıyorsun? Ne istiyorsun?
Yani bana fark etmez.
Yoksa biraz daha yorgun musun?
Yorgun değilim.
Tamam mı zaman? Yeriz içeriz.
Nasıl yapalım? Tamam.
Yemek yeriz, çayımızı içeriz.
Tamam.
Hava kararır. dokuz buçuk on gibi kayarız o taraflara. Bak.
Club'da takılmaya mı yoksa?
Takılacağız, ne yapıyorsun? Elimizi
Sonra? Yok, yanlış anladım. Yani sonra karı kız muhabbeti mi?
Sonra ne? Sonrasını sen hatırlamayacaksın. Yol seni nereye götürürse oraya yakacaksın.
<laughs> Al al.
İçerisi nereye götürürse oraya yakacaksın.
Sen hatırlayacaksın mı?
Hatırlarsın tabii de. Hani o anki bilincin tam yerinde olmaz diyorum.
Sonrasını düşünüyorum ben. Gece ne yapacağız onu düşünüyorum.
Ya gecesi işte akışına bırakacaksın ya. Nereye götürürse oraya gideceksin.
Kim nereye götürürse?
Yol. Biz bilmeyeceğiz. Yolda kimler var bilmiyoruz. Biz gireceğiz, anlık yaşayacağız.
Sen demedin mi şey bizde kalırsın falan.
Tamam.
Arkadaş edinir size geçmez miyiz?
Tamam. Bakarsın kalmayız biz de. Bizi götürürler farklı bir yere.
Kim götürecek?
Kızlar.
Kızlar mı?
Bakarsın tanıdık suite çıkar orada.
Biz.
Suite'de kalırız o gece.
Ben anlamıyorum o.
Şimdi iş çıkarsa evde yapamayız iş. Ev dolu, anam babam var.
İş çıkarsa diyorsun iş yerine gideriz.
Tabii tokatlamaya. Tokatlamaya gideceğiz yani.
Mert'ti değil mi?
Mert.
Mert çok farklısın ya.
Ha?
Almanya'da da böyle bir tip yok yani, yanlış anlama.
Vallahi.
Fırlama mı derler burada?
Yok be estağfurullah.
Unuttum ben biraz ya.
Ha öyle diyorlar da.
He.
Yok be estağfurullah, biz durgunuz ya.
Bu durgun halin mi?
Durulduk biz.
Mert yirmi yaş var mı?
yirmi bir.
yirmi bir mi yaşında mı? Sakallar çıkmamış.
Ya ben babyface, babyface seviyorlar.
Ve...
<laughs> Makara yapıyorum, çıkmıyor, ne yapayım?
<laughs> Tamam o zaman.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Canımsın.
Yok, kullanmıyorum. Biraz uzak durayım da sigara biraz şey yapıyor beni. Orada da içmiyorum. Söyleseydin sana aslında gerçi tanışmıyorduk.
Eyvallah.
Tanışsaydık karton falan getirdim.
Yine canın sağ olsun, çok sağ ol. Sağ olasın, cansın.
Eyvallah. Tamam, ne yapıyoruz şimdi?
Gidelim, bir yemek yiyelim. Orada bir iki muhabbet daha yaparız. İyice kesinleştiririz ne yapacağımızı, nereye gideceğiz, ne yapacağız.
Tamam.
Üstüne bir de çay içeriz yemeğin üstüne.
Tamam.
Ondan sonra da hava kararır, kalkıp gideriz akmaya.
Nereye?
Beşiktaş'a gideriz. Hafta içi çok yoğun olmaz ama. Ne?
Vereyim sana, sende mi kalsın?
Ne? Ya estağfurullah, olmaz öyle şey. Ama sende kalsın.
Bende mi kalsın? Ya da elinde kalsın ya, ben öyle cebe koymayı sevmiyorum.
He? Elinde kalmasın, burası çok kaynıyor.
Vallahi.
Vallahi görmesinler. Sen sok cebine sağlam al.
Tamam.
Haydi kalkıp gidelim.
Gidiyor muyuz?
Haydi. Benzin alıyoruz.
He.
Benzinden sonra gidiyoruz.
Oğlum <laughs> akşam gidiyoruz o zaman.
Bakıyoruz.
Sen kesin geliyorsun değil mi?
Kesin.
O zaman sen kesin git kanka, ben gelmeyeyim.
Niye?
Ben sosyal deney çekiyorum kanka.
Vallahi.
Kamera şakası <laughs> çekiyorum valla.
Boşver. Sosyal deney yine de gel gidelim.
Gel vallahi gel ağırlayayım seni.
<laughs> Lan yok.
Yemişim sosyal deney ne olacak?
<laughs> Lan kamera şakası çekiyorum, öyle bir niyetim yok. Yurt dışından gelmedim.
Ne olacak? Gelme. Yani gelmesen bile şu anki düzeni yaşamak istemiyor musun?
Yok kardeşim, ben istemiyorum. <laughs> Vallahi.
Vallahi. Canın sağ olsun. Teklif var, ısrar yok.
Bak gizli kameram var. Nerede kaldı lan? Şurada bak. Görüyor musun? Çocuk oturmuş bizi çekiyor, gördün mü? Oradan beridir çekiyor.
Vallahi.
Bir şey diyeceğim kanka, bunu hani paylaşmamı izin verir misin?
Sıkıntı yok babası. Tabii estağfurullah paylaş ya.